Bir şey var. Bu Elden Ring'in millete şeyini vermişler. Network testini vermişler. Gördünüz mü birkaç tane yayıncıya falan. Bilin bakalım kime vermediler.
İstedim, seni çok özledim. Çok istedim bu gece kendimi asmak, ellerimle kendi mezarımı kazmak. Elimden gelen oturup evimde sana şarkılar yazmak.
God damn bro. Bunun o patladığı yer neresiydi?
Ölüm peri, affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim.
Çok mutluyum.
Çok istedim bu gece kendimi asmak, ellerimle kendi mezarımı kazmak. Elimden
Damn bro. Bir insan neden bir pembe mezarlık olmak ister? Abi ben mezarlığımı rengarenk yaptıracağım. Pembe mezarlık. Yaptırabiliyor musun acaba? İngilizce yazsak Türk Pink Tombstone. Damn bro. Böyle bir şey galiba. What? Kafayı yersin. Fransız. <laughs> Custom made French. <laughs> Abi çok buna gülmem lazım mı ya? Bu yanlış bir şey değil mi? Buna gülmem <laughs> lazım benim. Damn bro. Bu ne? Bu ne oğlum? Parfüm şişesi gibi mezarlık. Galiba o kalıp mezar. Neymiş bu abi? Custom French Tombstones. Fransız custom made mezarlıkmış. Şimdi bir saat mezarlık bakacağız, farkında mısınız? Bir sürü var bak. Abi inanılmaz ya. 2007 PowerPoint yazısıyla yazmışlar adamın mezarını. Sonsuza kadar bu şekilde kalacak bu adam belki de. Zippo gibi mezarlık yapmışlar. İnanılmaz. Dalga geçiyorsun ya. Kafayı yersin ha. Ben buldum oğlum. İnsanın ölesi gelir. Ölesi gelir.
What the fuck? Çok ilginç şeyler var. Bu ne? Şaka mezarı. Şaka. <laughs> Şaka mezarı. O kadar fazla yokmuş oğlum. Abi ben ölürsem bak vasiyetim olsun. Beni haram bir cennet fotoğrafına şoplayıp mezarımın başına da böyle koyar mısınız? Sizden tek isteğim. Ölürsem bir gün bu şekil biliyorsunuz değil mi? Beni şu fotoğrafa şoplar mısınız? Ya da bu da olur. Bilmiyorum işte. O zamana kadar toplayın işte. Şurada da ben olayım. Mezarın başına da böyle koyun. Tek isteğim bu ya. Yani donate barı mı açayım bunu? <laughs> Böyle bu kadar basit bir istek yani. Herkes de gülsün sonra. Meme olsun. Teşekkür ederim. Evet. <clears throat> Mestan, Necdet Karataş, Keviox, Ege Efe, Spacerix, Squex 33, Wuberg, Omega GG, Aries, Demir Bekir, This is Tutox, Matilgo, Kurikeseu, George from Dallas, Dwellin, Beko, Firestorm 6110. Teşekkür ederim cömertliğinizden ötürü. Evet.
Cinsellik her ne kadar inatla bastırmaya çalışsak da biyolojinin ve
Ben bu videoyu izledim.